Konya Tarım Fuarı bugün ziyarete açıldı. Açıldığı ilk saatlerden itibaren çok yoğun bir ziyaretçi girişiyle karşılaştık. Özellikle yurt dışından çok e, yoğun bir talep var. Geçtiğimiz seneyle kıyasladığımızda neredeyse bir buçuk katı yurt dışından ziyaretçide artış görüyoruz. Yaklaşık dört binin üzerinde doksan bir ülkeden online kayıt yaptıran iş insanları var. dört yüz elli civarında firma fuara katılıyor. yüz bir ülkeden katılım var. E, aynı zamanda e, ilk kez görücüye çıkan makineler, tarım makineleri, traktörler, biçer döverler, dünya Avrupa lansmanları yapılan markalar var şu anda aşağıda. Ee, ve ekrandan belki de görüyorsunuz arkası e, yol izdiham. E, tabii burada e, bu fuarın e, birçok önemli bir e, işlevi, misyonu var. Bu fuar Türkiye'nin kendi konusundaki bir numaralı fuar. Bu fuar her yıl yapılan tarım makineleri fuarlarıyla kıyaslandığında Avrupa'nın en büyük fuarı. Aynı zamanda bu fuar e, Türkiye'deki üretim kapasitesini, ihracat kapasitesini göstermesi açısından da önemli bir fuar.